Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Maide. Bu videoda gratis alışverişimi göstereceğim ve deneyip makyaj yapacağım. Aslında çok bir şey yok ama çok indirimdeydi. O yüzden aldım ve sizinle de paylaşmak istedim. Şöyle. Önce benden göstereceğim. Daha sonra makyaj yapacağım. Fişini bulayım da ne kadarmış onları da söyleyeyim. İlk olarak Wet n Wild'ın şöyle bir stick kontürünü aldım. Bu light to medium. Aslında bunun medium to dark olanı alacaktım ama yokmuş. Bunu deneyeyim dedim. Şöyle. Bu biraz daha böyle gül kurusu gibi duruyor. Bir süreyim hatta elime bir. Sürüp gösteririm rengini. Yani hiç olmadı allık niyetine kullanırım. Şu altı da açık renk olan. Bu bayağı açık renkmiş bu arada. Birazdan deneyeceğiz, bakacağız. Bunu ben ne kadar almışım? 26 lira 75 kuruşa almışım bunu. Daha sonra böyle BB Tü'nün bir tane vücut spreyini aldım. Bunun farklı renkleri vardı. Ben bunu aldım. Özellikle yazın şöyle omzuma sıkmalık. Bunu 14 liraya almışım. En ucuz bu tipti oradaki vücut spreylerin arasında. O yüzden bunu aldım. Gayet de güzel. Beaulis'in şöyle bir bronzerını aldım. Bronzerlarım açık olanı açık kalıyor. Koyu olanı koyu kalıyor. O yüzden böyle ortasında bir renk olsun istedim. 480'miş bunun numarası. Bunun fiyatı da 10 lira 50 kuruş. Aslında bunları almasam olurdu ama baktım çok uygunlar. Dedim ki niye almayayım? Sonra Beaulis'in şöyle bir tekli farını aldım. Bu farları denemek istiyordum aslında. Bir de böyle pembe renkli, böyle tatlı pembe renkli bir far istiyordum. 520 Baby Room olan şu. Görün, odaklamıyor ama ben söyledim adı. 520 Baby Room. 6 lira 50 kuruş şöyle. Bir de Beaulis'in şöyle nude renkli bir tane göz kalemini aldım. 102 nude yazıyor rengine. Aslında bir tane var bende ama hiç kalıcı değil. Markası falan hatırlamıyorum. Bir de bunu denemek istedim. Sonra yine Beaulis'in bir tane likit mat rujundan aldım. Aslında bunları da çok denemek istiyordum. 106 Silence. Öyle biraz bu şey gibi, turuncumsu şeftali gibi. Yani severim herhalde diye düşünüyorum. Bunların fiyatlarını söylemedim. Göz kalemimiz ne kadarmış? Göz kalemimiz 5 liraymış. Sonra rujumuz da 15 liraymış. Hepsi çok uygun gerçekten. Daha sonra bunları alınca iki tane kasa arkası indirimli ürün aldım.
Bu neyin? Bu da Baileys'inmiş. Baileys reklamı gibi oldu bu videoda. Transparan kaş jeli. Bunu ne kadar almışım? Bunu 9 liraya almışım. Ben şu an Essence'inkini kullanıyorum. Az kaldı. Bir de bunu deneyeyim dedim. Bir de pamuk aldım kasa arkasından. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben normalde böyle disk pamuk kullanıyordum ama dedim ki bunlar biraz küçük geliyor gibi, bir de karelerden kullanayım dedim. Onlar da çok büyük geldi böyle. Bir kullanımda pamuk bitmiyor. O yüzden yine benim için en mantıklısı, en kullanışlısı olan disk pamuk aldım. Bunu da böyle bir küçük bir detay vereyim dedim. Bunu da 6,5 TL'ye almışım. Bir de poşet aldım ve toplam 92,5 TL'lik bir alışveriş yaptım. Kendi ürünlerimle başlayacağım. Ama bunları da kullanacağım. Nasıl olduklarını deneyeceğim. Bunu da kullanacağım. Zaten sprey sıktım. Çok güzel kokuyor. Önce bir saçımı bir yapıp sarmak istiyorum ki ben makyajımı yapana kadar saçım da hazır olsun. Şimdi önce onu yapayım. Saçımı sardım. Önüme gelmesin diye de arkaları topladım. Şimdi başlıyorum. İlk olarak tabii ki de güneş kremimi süreceğim. Biraz önce nemlendiricimi sürmüştüm. Kapatıcılarımla başlıyorum. Infallible kapatıcılar. Biri 330 Pecan rengi, diğeri de 327 Kaşmer rengi. Pecan biraz daha koyu ve şeftali tonlarında. Kaşmer de bunun bir tık açığı. Ama ben ikisini de kullanıyorum. Pecan olan morlukları daha iyi kapatıyor. O yüzden bunu şu iç kısımlara sürüyorum. Kaşmer de o da ten rengime daha çok uyuyor. O yüzden bunu da böyle dış kısımlara, işte lekelerin, sivilcelerin olduğu yere şöyle, ay inemedim. Buralara, burası. Sünger nemli olsaydı daha güzel dağılırdı ama böyle dağıtacağız artık.
Bu arada bunların biri yüzüme koyu oluyor, diğeri de açık oluyor. O yüzden de böyle biraz karıştırarak yapmak istiyorum. Birkaç gündür yandım. O yüzden de açık kaldı. Ama şimdi onları zaten kontürle düzenleyeceğiz. Şu bir tık koyu olan renkle gözümün altına bir tane daha yapacağım ve şu sivilcelerin olduğu yere bir tane daha koyacağım. Bu daha iyi kapatıyor gibi geldi bana diğerini aldıktan sonra. Şöyle dağıtalım bakalım. Şu an çok beyaz oldum. Bunu halledeceğiz. Transparan pudrayla hemen bir sabitleyeyim gözümün altını falan. Yoksa çizgilere doluyor. Kontürü denemek istiyorum. Bakalım. Önce bir şuraya çizelim. Buna çekeyim. Sonra burnuma. Nasıl bir şey yapacağım çok merak ediyorum şu an. Bunda da biraz şey kaldı. O yüzden de rengi çabuk dağıldı. Bu yeni kullandığım için renk kalmış.
Şöyle. Ama rengi iyiymiş yani. Korkmuştum birazcık allık gibi duracak diye. Şöyle çekelim. Nasıl? Çok güzel değil mi? Böyle doğal. Bir de şunu da atalım.
Bayağı iyi oldu yalnız. Sevdim ben bunu. Daha sonra bunun küçük bir fırça vardı. Bununla geçen arkadaşımın kontürüyle yapmıştım. Onun rengi kalmıştı. Onu silmeye çalışıyorum. Neyse dağıtalım. Aslında biraz daha kahverengi gibi olsaydı daha iyi olurdu. Ama hiç olmadı. Allık niyetine kullanılır yani. Ya da zaten üstüne bronzer geçerim. Kalıcı olması için. Şuraları yapalım. Yani şu fırçayı kullanmak o kadar zor geliyor ki şu büyükle yapacağım. Şu dudağımın üstünde atayım. Biraz da altı alayım bundan. Nasıl? Beğendiniz mi? Aslında ben biraz kahverengi istiyordum ama bu rengi de beğendim. Yüzünüze şekil veriyor en azından. Üstüne bronzerla tekrar geçebilirsiniz. Şimdi ben de öyle yapacağım. Yine aldım bronzer'ı kullanacağım. Birazcık pıt pıt yapıyoruz.
Bunun rengi gerçekten güzel yani. Hani böyle kahve. Ama böyle şey gibi. Güneş yanığı kahvesi gibi. Şuralara biraz çok geldim gibi. Neyse, önemli değil. Kalanını da şuralara dağıtayım. Çeneme kontür yapmadım. Hemen şunu bundan süreceğim. Şuraya. Bir de şu arka açık renkli olan kısmını kullanmak istiyorum. Şu bronzerımın çok gelen yerini alta. Bunu alta doğru dağıtacağım artık. Bir de buraya. Bakalım. Bunu süngerle dağıtayım çünkü fırça bayağı bir kontür oldu. Çok çizgi oldu. O yüzden şuraya tekrar geçeyim. İyi oldu ha. Şimdi bu ikisini onaylıyorum. Bunun rengi çok kahve değil. Biraz daha açık kalıyor. Kahve istiyorsanız bir koyusunu alabilirsiniz. Bunun da rengi çok güzel. Böyle kahverengi. Çok doğal duruyor. Şu farı yapayım şimdi. Önce parmağımı alayım bunu ben. Hatta bakın. Çok güzel rengi. Hatta şunu da parmağıma alayım. Bak bunu hiç almadım. Bunu da şöyle alayım. Bu bronzer toz. Bu da far. Bu da krem. Far birazcık krem formunda. Toz değil yani, şey gibi. Bronzer gibi. Parmağıma alacağım bunu. Böyle. Daha sonra bunu dağıtacağım. Şöyle yapacağız. Biraz parmağımla dağıtayım. Daha sonra fırçayla mırçayla bir şeyle dağıtırız. Ama far var ya, aşırı güzel. Böyle dağılması falan o kadar kolay ki. Krem gibi duruyor. Ama tam krem de değil. Ama toz da değil. Toz değil yani. Bunu da çok beğendim. Bunun farklı renklerini de alırım ben. Size de tavsiye ediyorum. Ve çok tatlı bir pembe. Günlük kullanacağım için böyle çok simsim olmasını istemiyorum. Etrafına mat bir farla yeni aldığım kontürümle geçeceğim onu da. Şöyle uçlu bir fırçayla alayım.
Birazcık bu simlerini kapatmak istiyorum. Çok olacak çünkü günlüğe. Gayet güzel oldu bence. Simler de görünmüyor. Duruşu da doğal durdu. Şimdi şu kaş jeline geçmek istiyorum. Çok kötü kokuyor. Çok almıyorum bu arada. Fazlalığını şöyle yaptım. Şuraya sildim. Çünkü çok alınca böyle parlak parlak kalır diye korktum biraz. Bu fırçası çok güzelmiş. Çok güzel tarıyor. Vay, gayet güzel oldu. Essence kullanıyordum. Ondan daha çok beğendim gibi bunu. Tabii nasıl tutacak onu bilmiyoruz. Ona bakacağız artık bugün. Şunu tarayalım bakalım. Açık kalan yerleri hafif bir dolduracağım. Ama çok değil. Şimdi biraz bir eyeliner çekmek istiyorum. İnşallah çok abartmam. Aslında çoğu şey aynı oldu. Şunu çok sivri olmadı. Şimdi onu şu ıslak mendille ayarlayacağız. Allah'ım. İnşallah çok dağılmaz. Birazcık düzeldi ucu ama biraz daha net olsun diye şöyle bir geçeceğim. Bu kadar çok oynamayayım. Yoksa çok kötü olacak. Şu an eyeliner çektim ya, üstümden sanki böyle büyük büyük kalktı. Şimdi rimel süreyim. Bir rimel bile insan ne kadar değiştiriyor ya. Baksana. Bir şu gözüme bak, bir şu gözüme bak. Tam diyordum ki içimden çok oynaşmayayım. Şimdi bir şey olacak diyordum. Al işte. Neyse kurusun da onu sonra çekeceğiz. Ondan sonra şu yeni aldığım göz kalemini kullanacağım.
Hadi bakalım. Şöyle hiç sürmeden fırçada kalan şu üstüne bir dağıtayım bunun. Rujumu da süreyim. Yeni aldığım rujumu.
Bu çok güzel olacak diye umuyorum. Çünkü rengi öyle duruyor. Kokusunu anlayamadım.
İlla bir şeyleri bozmam lazım. O yüzden şöyle bir dudak kalemiyle etrafına biraz bir geçmek istiyorum. Nasıl olacak ki? Zaten renkleri birbirine çok yakın. Biri biraz daha pembemsi, biri biraz daha turuncumsu sadece. Bence güzel oldu. Birazcık da allık süreyim. Şu pastelin allığı 53 numarası. Çok sürmeyeceğim çünkü çok pembiş pembiş oluyor. Yani olmasa da olur bir şey oldu. Bu allık oldu ama tamam. Şimdi aldıklarımı birazcık yorumlayayım. Aslında hepsini gerçekten çok sevdim. Renklerini falan. Rujun rengini çok sevdim. Göz farının, şeyin, bronzer'ın, göz kalemi de çok güzel. Kontür de çok güzel ama bir tık açık. Ondan sonra sprey. Ben hepsini çok beğendim ve indirimde gayet de uygun aldım. Düşünüyorsanız gidip bir bakabilirsiniz. Kapanışı güzel yapayım diyorum. O yüzden ben bir saçımı açıp geleyim, sonra da kapanışı yaparız. Ben beğendim, makyajımı da beğendim, aldıklarımı da beğendim. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.